Hoş bulduk. Evet.
Nasılsın?
İyiyim sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Seni biraz tanıyabilir miyiz?
Ee, ben Caner Alyakut. Öğrenimimi Robert Kolej'de son sınıf olarak görüyorum. Diyarbakırlıyım aslen. 15 yıl Diyarbakır'da yaşadım. Yatılı olarak Robert'e geldim. Sonradan işte annem ve kardeşim gelerek eve çıktık birlikte İstanbul'da. Öyle yani.
Memnunsun her şeyi gidiyor.
Memnunum. Her şey çok güzel.
Kimlerle geldin?
Annem ve kız kardeşimle geldim. Birlikte yaşadım.
Hoş geldiniz efendim.
Merhabalar, hoş bulduk.
Merhaba.
Teşekkür ediyorum. Mine Alyakut, ee, öğretmenim.
Tanıyalım sizi.
Oğluma başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.
Merhaba, Ceren Alyakut, kardeşim. Abime güveniyorum her konuda. Kendinden eminse sorun yok.
Çok güzel. Zaten çok güvenli duruyor Caner'de. Başarılar diliyorum hepinize. Evet ilk sorumuz geliyor sevgili Caner. Çocuklar bir yerlerini masaya çarpınca onları avutmak için masayı döven kişi kimdir? A. Komşu B. Anne C. Öğretmen D. Hemşire.
Hiçbir fikrim yok. Cidden hiçbir fikrim yok. Bu yüzden ben bir seyirciye sorayım diyorum bu soru için. Seyirci joker hakkımı kullanıyorum.
Peki Caner seyirci joker hakkını kullanmak istiyor. Sevgili seyirciler, çocuklar bir yerlerini masaya çarpınca onları avutmak için masayı döven kişi kimdir? A. Komşu, B. Anne, C. Öğretmen, D. Hemşire. Evet seyircimiz e, B, yüzde doksan B demiş.
Evet sonra sorduktan sonra benim de aklıma geldi. B anne son karar.
Peki, ikinci sorumuz geliyor bin lira değerinde sevgili Caner. Pişerken küçük çıtırtılar çıkarıp etrafa sıcak kokular saçan, yenmeye hazır olanlarının el arabasının camekanından dolup taştığı yiyecek hangisidir? A. Patlamış mısır. B. Kağıt helva. C. Kestane şekeri. D. Lokma.
A patlamış mısır son karar.
Evet. Üçüncü sorumuz geliyor.
Evet.
Türkiye'nin hemen hemen her bölgesinde meşhurunu bulabileceğiniz yiyecek hangisidir? A. Köfte B. İskender C. Mantı D. Dondurma.
Evet. A köfte.
De son karar.
Dördüncü sorumuz 3000 lira değerinde.
Evet.
Elinizdeki menüde mocha, latte, americano gibi seçenekler görüyorsanız hangisini sipariş edeceksiniz demektir. A. Pizza B. Peynir C. Kahve D. Çay.
Evet. Çok fazla içmesem de bu sorunun cevabını biliyorum. C kahve son karar.
Güzel gidiyorsun Caner. 5000 liraya geldik.
Evet.
5000 liralık soru geliyor. Hangi mesleğin başında Cumhuriyet ifadesi yer alır? A. Vali B. Noter C. Kaymakam D. Savcı.
D savcı son karar.
Tebrikler.
Teşekkür ederim.
Şimdi 7500 liralık soru. İki tane joker hakkım var. Gayet güzel. Hazır mısın?
Hazırım.
Arabaların bagaj genişlikleri genellikle hangi ölçü birimiyle belirtilir? A. Metrekare B. Santimetre C. Litre D. Mil.
Evet. Araba almaya çok merakım var bu aralar. O yüzden sanırım cevabı biliyorum. C litre son karar.
En kısa zamanda eminim inşallah güzel bir araban olur.
Evet.
15 bin liralık soru, baraj sorumuz. Bakalım neymiş?
Elinin arkasında güneş duruyordu.
Sevgili
Aylardan Kasım'dı üşüyorduk. Ağacın biri bulvarda ölüyordu. Şehrin camları kaygısız gülüyordu. Her köşe başında öpüşüyordu.
kendi sesinden dinlediğiniz bu şiir hangi şaire aittir? A. Atilla İlhan B. Cemal Süreyya C. Özdemir Asaf D. Turgut Uyar
Elinin arkasında güneş duruyordu. Aylardan Kasım'dı üşüyorduk. Ağacın biri bulvarda ölüyordu.
Ben telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Şehrin camları.
Evet Caner telefon hakkını kullanmak istiyor sevgili seyirciler. İrfan'da Baver Alyakut, Nüket Eren.
Baver Alyakut, kuzenimi aramak istiyorum. Evet kuzenim oluyor.
Kuzeniniz mi oluyor? Peki.
Alo.
Alo.
Merhaba, iyi akşamlar Baver Bey.
İyi akşamlar Serhat Bey.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederiz. Ne iş yapıyorsunuz?
Ee, ben Avrupa Birliği uzmanıyım.
Çok güzel. Caner yarışıyor burada ve size bir sorusu olacak. Sesli bir soru. Önce dinleyelim, ondan sonra Caner size soracak.
Evet. Peki.
Elinin arkasında güneş duruyordu. Aylardan Kasım'dı üşüyorduk. Ağacın biri bulvarda ölüyordu. Şehrin camları kaygısız gülüyordu. Her köşe başında öpüşüyordu. Elinin arkasında güneş duruyordu. Aylardan Kasım.
Kendi sesinden dinlediğiniz bu şiir hangi şaire aittir?
Ağacın biri bulvarda ölüyordu.
A. Atilla İlhan B.
Şehrin camları kaygısız gülüyordu.
Cemal Süreyya C. Özdemir Asaf D.
Her köşe başında öpüşüyordu.
Turgut Uyar.
Sisler bulvarına akşam çökmüştü. Omuzlarımıza çoktan çökmüştü. Kesik birer kol gibi yalnız.
Son 10 saniye.
Dağlarda ateşler yanmıyordu. Deniz fenerleri sönmüş.
6
Birbirimizin gözlerine.
Ee, Caner'cim çok iyi duyamadım ama ee,
Sisler bulvarı kaybetti. Sokak lambaları öksürüyordu. Yukarıda bulutlar yürüyordu. Terk edilmiş bir çocuk gibiydim.
Turgut Uyar diyecekti sanırım ama.
Ee,
Dokunsanız ağlayacaktım.
ne düşünüyorsun?
Ee, ya benim bu, bu soru hakkında hiçbir fikrim yok.
Kapıda bir tren var.
Çok ciddiyim. Hiçbir, hiçbir fikrim yok. Hani
Sisler bulvarında öleceğim. Sol kasırgadan vuracaklar.
şiir de severim aslında ama
Bulvar durağında düşeceğim.
ben yarı yarıya joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Gözlüklerim kırılacaklar. Sen rüyasını görecek.
Evet.
Çığlık gel, beni görünce taş kesileceksin.
A. Atilla İlhan, C. Özdemir Asaf.
Ağlamayacaksın. Ağlamayacaksın. Sisler bulvarında
Süre bitiyor.
Ben çekilmek istiyorum.
geçtiğim
Çekilmek mi istiyorsun?
Evet.
ıslak kaldırımlar parlıyor.
Son karar.
Son karar.
Durup.
Peki sevgili Caner içinden ne geçiyordu bu iki şıkların?
Özdemir Asaf geçiyordu içinden ama.
Özdemir Asaf geçiyordu.
Evet.
Bakalım neymiş? Atilla İlhan'mış.
Yanlış cevap verecekmişim. İyi ki de söylemişim.
Güle güle abi.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Başarılar dilerim.